Ah Ahmet ah. Sana söylediler de yollar bozuk, Dinar üstünden gitme diye. Hani köprülerde yavaşlayacaktın? Deli bozuk bir uçurtmaydın Ahmet. Takıldın tellere sonunda. İttin, uğursuzdun, orospu çocuğuydun. Esrar, boyalı ispirto, eroin, çirkefliğin daniskası sende. Bir gün tatlı bir sözünü mü işittim? Bari 40 yılın başında bir bu da senin diye bir çift lastik alsan. Biliyorum tampondum, Ford'tum, 45 modeliydim. Lakin ellerine yangındım Ahmet. Ah domuz ah, nasıl da karıştırırdın ötemi berimi. Sevgi derdin de sana dinletemezdim. Aklın hep yollu karılarda. Sevgi bir uğraştır derdim sana. Taksicilik, parçacılık gibi. Her şeye razıydım sırf sen anlayasın diye ne mene şeydir sevgi. Gözüme bir kızla kestirmiştim. Müftülerin Nazmiye, handiyse yapacaktım aramızı. Sizi çamlıklara götürecektim. Yeşil halılarımı serecektim altınıza. Bilirim ne Allah'ın gazebi olduğunu. Tam kızla hır çıkaracağın zaman göğün mavisini gösterecektim sana. Her şeye razıydım sırf sen anlayasın diye ne mene şeydir sevgi. Böyle bok yoluna gidecektin madem, bari ben çiğneyeydim seni.